Bu toplum İslam toplumudur. Bu millet Müslüman millettir. Küllerinin altında İslam'ın közü, İslam'ın koru vardır bu milletin. Allah'la ahdetmiş bir millettir bu millet. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah davasını doğudan batıya Allah'ın adını yüceltme gayesiyle yaşamış bir millettir bu millet. Öyle yapmadı mı ecdadımız? Öyle yapmadı mı dedelerimiz? Avrupa'nın topraklarını ayaklarının altında çiğnerken Kanuni Sultan Süleyman dedenin Viyana kapılarında ruhunu teslim ederken derdi neydi ki 70 küsür yaşında? 9 yaşında İstanbul'un haritasını yastığına çizip 21 yaşında İstanbul'u fetheden, 50 küsür yaşında belki de Doğu Roma'nın, Batı Roma'nın fethi yolunda canını teslim eden, ruhunu teslim eden Fatih'in derdi neydi ki Müslümanlar? Takribi 9 senelik saltanat hayatına 90 senelik hizmeti sığdıran, at sırtından inmeyen Yavuz'un derdi neydi Müslümanlar? Neydi bunların derdi? Allah'ın ismini yüceltmek değil miydi? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah değil miydi onların davaları? Peki onların çocukları, onların torunları olarak biz bu davaya sahip çıkabildik mi Müslümanlar? Bu davanın, İslam davasının, Kur'an davasının bir neferi olarak mı yaşıyoruz? Yaşam gayemiz, varlık gayemiz Allah'ın ismini yüceltmek mi? Yoksa daha iyi bir ev, daha iyi bir araba, daha lüks bir hayat için mi kendimizi heba ediyoruz? Ömür sermayesini bunun için mi tüketiyoruz Müslümanlar? Ne için yaşıyoruz biz? Eğer bir toplum Allah'a verdiği sözü bozarsa Allah düşmanlarını onlara musallat eder buyuruyor Peygamberimiz. Bir avuç Yunan gavuru bugün eğer sana kafa tutacak cesareti buluyorsa hiç kusura bakma. Senin İslam'dan verdiğin, benim İslam'dan verdiğim tavizlerden dolayıdır bu. Kur'an'ın ahkamından bizim uzaklaşmamızdan dolayıdır bu. Yunan kimdir Allah aşkına ya? 400 sene bir valiyle yönetmiş bir vilayetimiz orası bizim. Kimdir Yunan? Tükürüğümüzle boğarız. Ama nasıl cesaret edebiliyor? Nasıl cesaret edebiliyor Müslümanlar?
Eğer biz Allah'a verdiğimiz sözü bozarsak, Müslümanlar, Allah'a verdiğimiz ahdi biz bozarsak, onlar o cesareti bulurlar Müslümanlar. Onlar o cesareti bulurlar. Dün küfrün zulmü altında inleyenler Osmanlı'ya sığınıyorlardı. Osmanlı asker göndermiyordu da, asker gönderme imkanımız yok. Alın şu askerlerin kıyafetlerini kendi adamlarınıza giydirin. Bir bölük asker kıyafeti gönderiyordu. Zalimler Osmanlı askerinin kıyafetini gördüklerinde bile oraya yanaşmaya cesaret edemiyorlardı. Fakat gelin görün ki Müslümanlar, şimdi Osmanlı'nın çocuklarına kabadayılık yapacak cesareti buluyorlar. Nasıl oluyor bu kardeşlerim? Müslümanlar, nasıl oluyor bu Allah aşkına? Biz İslam'dan taviz verdikçe Allah heybetimizi aldı bizim. Biz Kur'an'dan taviz verdikçe Allah heybetimizi aldı bizim Müslümanlar. İslam'ın heybetini kaybettik biz. Bugün Osmanlı olmasa tarihte Fransa diye bir devlet, Fransız diye bir millet olmayacaktı, belki asimile olacaklardı. Krallarını tahta oturduğumuz Fransız'ın gayrimeşru çocukları bugün Osmanlı'yı tarih sahnesinden, Türkiye'yi tarih sahnesinden silebilmek, zarar verebilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Nereden buluyorlar bu cesareti? Eğer sabah namazında yataktan kalkamıyorsan sen veriyorsun onlara o cesareti. Tamam mı? Eğer sabah namazında yatağından kalkıp yastığından ayrılıp gelip cami safındaki yerine oturamıyorsan o cesareti sen veriyorsun onlara. Senden buluyorlar o cesareti. Senin, benim yüzümden oluyor ne oluyorsa. Eğer biz dimdik olsak, eğer biz dümdüz olsak, vallahi Allah'a yemin ederek söylüyorum ki ayakta durmaya cesaret edemeyecekler.